Bu işe daha önce dedemden görerek başladım, merak ederek başladım. 2005'te dedem vefat edince ondan sonra dayımlar devam etti. Onlardan görerek başladık. Kendimize de bir katkı olması için satışlarına başladık. Şu an sipariş üzeri alıp yapıyoruz. Genelde vernik kullanılıyor. Vernik sağlık açısından zararlı olduğu için bal mumu ve zeytinyağı karışımıyla krem yapıyoruz. İnsan sağlığına zararlı değil. Herhangi bir yan etkisi de yok. Malzemeleri koruyor. İlerleyen zamanlarda hani vernikte yavaş yavaş sökülme oluyor. Malzemelerde yıpranma oluyor. Bunlarda öyle bir şey yok. Gerekli destekleri ve imkanları aldığımız müddetçe devam edeceğiz inşallah. Yani daha önce hobi olarak yapıyordum. İşte çalışıyordum, il dışında oluyordum. İl dışında da vakit bulduğum zaman geceleri veyahut gündüzleri yağmurlu hava olduğu zaman, işe gitmediğimiz zaman fırsat buldukça yapıyordum. Ve daha sonra işte bu işi ilerletmeyi düşündüm. Yani kış da araya girdi. İş imkanları da fazla olmadığı için tamamen bu işe atıldım. Yani bu işi yaparken okuluma da devam ediyorum. Açıktan liseyi bitirdim. Daha önce şartlar istediğim gibi olmadığı için devam edemedim. Şimdi üniversite sınavlarına da hazırlanıyorum. Hani atalarımızın mesleği olduğu için devam etmiyor artık. Bunu sürdürebilmek için ve devam ettirebilmek için elimden geleni yapacağım.